Sen hastalığın ağırlığından merak ediyorsun. Hastalığı kim bize verdi? Hastalığı yaratan Allah. Hastalığı Allah verdi bize. Sebebi, vesilesi ne olursa olsun. Peki bu hastalığın şifasını kim verecek? Allah verecek. Bu hastalığı benden kim götürecek? O götürecek. Şu halde hastalığın benim üzerimde verdiği rahatsızlığına odaklanıp bu hastalığı yok ederim, ne zaman gider, niye gitmiyor diye merak duygusunu burada kullanmak yanlış. Yoksa bu hastalık hangi hikmete binaen bana geldi, bunun faydaları nelerdir, bunu benden götürücü olan kimdir, bunları bilmek, bunları merak etmek, merak duygusunun verildiği istikamette kullanmak anlamına gelir ki bu ibadettir. Onun için hastalığın ağırlığından merak etme. Bu sana zarar verir. O merakın senin hastalığını ağırlaştırır. Hastalığın hafifleşmesini istersen merak etmemeye çalış. Peki neyi merak edeceksin? Cevabı geldi. Yani hastalığın faydalarını, sevabını ve çabuk geçeceğini düşün. Merakı kaldır, hastalığın kökünü kes. Hastalığı merak etmesen, o hastalığı veren zatın işi. Kendi alanına giren bir durum değil o. Sen tedbirini alacaktın hastalanmadan önce, aldın. Hastalandın, vazifen hastalığın tedavisi için gerekli tedbirler almak, onları da aldın, artık tamam. Hastalığın üzerine odaklanma, geçti o, o senin görevin değil. Senin görevin, senin alanına giren kısım hastalığın faydalarını düşün. İki, sevabını düşün. O senin için mükemmel bir define, hazine, sevap kaynağı. Allah'ın rızasına ulaştıran mükemmel bir rehber, model, muhteşem bir yol gösterici, hidayet vesilesi tabiri caizse, ölümü hatırlatan, ahireti hatırlatan, Allah'a ulaştıran, yaptığımız ibadetlerin sevaplarını binlere, milyonlara katlayan sevabını düşün. İki, üçüncüsü çabuk geçeceğini düşün. Bugün geçer Allah'ın izniyle. Ben bundan sorumluyum, yarından sorumlu değilim, ertesinden hiç sorumlu değilim, dünden de sorumlu değilim diyerek Bunun inşallah çabuk geçecek ümidiyle buna odaklan ve merak duygun buraya sarf et. Yoksa e, yanlış yerde kullanırsan bunun cezasını yine sen çekersin. Öyleyse merak duygusunu da mesela Allah beni bu dünyaya niye gönderdi? Dünyada ne işim var? Neden diğer varlıklara verilmeyen çok özel duygular bana verilmiş? Ben nereye gidiyorum? Ölüm var, niye gelmiş başıma? Beni bu dünyaya gönderen zat benden ne istiyor gibi hakikaten bu tür güzellikleri ve özellikleri araştırmak için Allah'ın bana verdiği merak duygusunu ya da şu hastalık acaba hikmeti ne? Allah hakimdir, abes iş yapmaz. Bir hikmeti var ki bana bu hastalığı verdi. Acaba hangi hikmetlerden dolayı verdi? Hangi maslahatlar, hangi faydaları var? Bak Allahu Teala bir insana bir sıkıntı, keder verdiyse bol sevap verir. Acaba hangi sevaplar alacağım ben bununla? Hangi mükafatlara, hangi makamlara, manevi makamlara ulaşacağım? Hem Allah'ın rızasına ulaşma, hem cennetteki yüksek makamları elde etme, hem dostlarımla orada beraber bulunma gibi nice sevapları ve makamları bir de zaten ne kadar uzun da olsa dünya dediğin alem geçici. Ha, bunu işte buraya harca o merak duygusunu. O zaman merak duygusunu buraya kullandığımızda yerinde kullanmış oluyoruz ve bu duygu bizi huzura, saadete ve mutluluğa ulaştırıyor. Hastalık hafifleşiyor. Ama hastalık niye geldi? Niye beni buldu? Ne zaman gidecek? Niye gitmiyor? Bak, seninle alakalı değil ki bunlar. Bunlar Allahu Teala'ya ait olan işler. Senin kulluğuna ait olan işler değil. Kulluğuna ait olan işlere merak et. Oraya kafa yor. Orada kendini gayret göster, çaba göster. Alanın olmayan kısımlara girersen yanlış yerde kullanırsın ve cezasını da sen çekersin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين. والذي يميتني ثم يحيين. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.